Parlaklığı düşürmüş %5'e, diyor ki yayın diyor çok karanlık diyor. Herkes evleniyor, ben de evleneceğim. Ne yapıyor? Yap artık ne yapacaksan. Buradayız değil mi? Yayında bir sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında. Bitrate düzgün. Şuradan sağdan gideceğiz. Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonunu arayan. Nım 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 nım. Harika. Harika.
İbrahim kardeşim var şimdi orada mekanda. Gel dedi. Yakacakmış restoranı, öyle biliyorum. İbrahim kim? İbrahim Yılmaz. Instagram'da 48 milyar takipçisi var. Ne yapıyorsun dayı sen ya? Trafik başladı. Trafik jam. Trafik jam. Hocam izin veriniz. Her ara gazı verdiğimde kafası dönüyor şoförlerin, güzel oluyor. O yüzden egzoz lazım motorlara. Daha çok duyulabilelim diye. O zaman fark ediyorlar hemen. Beyaz hafif sola atsanken neyse gerek kalmadı. Hadi kalk gidelim. Yemek yemeye gittiğim için çok mutluyum. Yedikten sonra daha da mutlu olacağım. Yemeği yiyelim. Ondan sonra da bir piyasa yapmamız lazım chat. Ondan sonra nerede piyasa yapılır? Yemekten sonra. Bakarız, ona karar veririz artık.
Ne yapacağız? 1.4 kilometre sonra sağdan devam. Sağdan devam edin. 1.4 kilometre sonra sağdan devam edin. Karşıda tehlike var. Karşıda tehlike var. Karşıda tehlike var. Şuradan mı sağdan gideceğiz? Galiba buradan mı? Orası 400 metre yok ya. Bir ileriden de mi dönüş vardı? Bura değil ya. İleriden. Moruk şu kask takmıyorlar ya yani. Koparıyor beni bu durum ya. Süküter. Süküterciler. Buradan da sağdan. 50K Lambo kira varsa hemen gidelim. Ne oldu, Lamborghini mi kiralıyoruz chat? 50 bine Lambo vardır ya. Nasıl yok? Kaç para oğlum Lamborghini'nin kirası? Abi motorda giderken kız arkadaşım yanağımı sıksın artık ya. Hadi ya. Millet romantik romantik motor sürüyor abi. Ama kask takmıyorlar işte. Takın abi kaskınızı. Kolun bacağın kırılır yaşarsın da kafan kırılırsa Allah rahmet eylesin.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda. Kapa telefonunu. Oğlum devamı nasıl ya? Bir şey bir şey arayan da. Uçarız. Açarız radyoda. Açarız radyoda, yol nereye biz oraya mıydı? Açarız radyoyu. Yol... Ulan orayı biliyorum ya. Üf, taksinin egzoz mu düşmüştü? Görmedim. Lan ne yaptım? CX ne binliği? Binlik. Binlik motor taktım. Ne olmuş ki? Ne olmuş ki? Etiler'e gideceksin. Nereye döndünüz? Buraya döndük. Navigation burayı gösteriyor. Navigation'dan daha mı iyi biliyorsun? Hayır. O zaman. Ne mana, ne mana? Ne mana? Navigasyonu açtık işte. Yapay zeka diyor ki buradan git diyor. Yalan mı söyleyecek adam? Milyarlarca dolar harcanmış. Adamlar bütün dünyayı dolaşmış. Bunu 3D olarak kameralarla yansıtmış. Diyor ki nereye gidiyorsunuz diyor. Kardeşim ben sana mı güveneceğim? Milyarlarca dolarlık teknolojiye mi güveneceğim? Bence milyarlarca dolarlık teknoloji daha mı mantıklı olurdu acaba? Dur bakayım. Heh. Tamam. Çöpe atılır. Abi hiç benim önümü açacağım şarkı sözlerini bundan sonra ya.
Alarma! Dıt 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 dıt. Kestirmeye girdik ya, buraya internet gelmiyor. Burası bug'lı yer olduğu için bug'lı yerden geçiyorum şu an. Burası buglıyor. Ses chatsiz buglıyorsunuz. Buglion. MT9'lu nerede arkamda? Oh shit. Oh shit. Doğal paslanmaz, krom, alüminyum, balkon, merdiven, korkuluk sistemleri, bayrak direği. Bayrak direği önemli. Bayrak direği çok önemli. Burada da büyük ihtimal internet gider diye düşünüyorum. Burası böyle yere dökülmüş meyveler sıcakta böyle ekşimiş kokuyor. Anladın mı o kokuyu? Aldın mı chat? Burada gitmeme ihtimali düşük ya herhalde. Ağaçlarla çevrili etrafımız. Var mıyız? Var mıyız bu hayatta? Aa, buralarda iyi ama ya. Hoş bir yer ha. Chill bir mahalle yani. Chill. Chill takılmaca mahallesi. Burası neresi? Burası Bagli. Bagli bölge. Oo, şuraya taşınmadım mı? Gerçi oturan var lan orada, ne alaka? Oğlum burası ne lan harbiden? Arada baglı bölge kalmış ha. Burası full böyle binalar ama yani binalar da çok eski binalar. Nigoş. Ama burası tek yön değil mi? Ne güzel tek yön tek yön gidiyorduk. Çifte dönmüş hocam ya. Ne güzel gidiyorduk hocam tek yön ya. God damn brother. Baglion. Depremde tuzla buz olacak yerler. Deprem olmayacak ki. Deprem iptal, bilmiyor musunuz? İstanbul Teknik University. Lan yanlış yerden mi girdim? Yo, sanki doğru yerden girdim. 9 dakikaydı, şu an 7 dakika, tamam doğru.
Yavaş diyor. Yavaşladım hocam. Keskinmiş viraj, doğru. Ana ne güzel mekan lan. Bir anda buraya çökmedik mi? Taksici abim de dönüyor. Etkiler sol diyor ama navigasyon sağ diyor. Baba nasıl bir yol gitme o ya? Aa, Harley'ciler toplanıyor mu? Harley'ciler toplanmış hocam. Çete savaşları. Hadi kalk gidelim. Hoppa. Kaç dakika? 4 dakika. 4. Soldan gideceğiz. Buralar fena chat işte. Buralar pahalı yerler yani. Burada böyle 2-3 katlı villalar sürekli. Ve bayağı pahalı burası yani. Hayvani pahalı, öyle söyleyeyim. Dur bakayım, burası ağaçlı mesela. Burada giderse eğer demek ki ağaçlar kesiyor bizim interneti. Baksana full ağaç.
Neredeyim Etiler? Ankara Etimesgut hocam. Signal verildi. Boş boş. Bir signal daha. Derin Pehlivan. Bak mesela o Rumeli Hisarüstü, Hisaraltı, Zartsurt oralarda mesela yalılar malılar var böyle villalar millalar hep kapıda dandik dundik arabalar. Mesela buradaki arabalar güzel. Burada güzel araba görebiliyorsun yani. Hocam bu navigasyon nasıl, nerelerden soktu, nerelerden çıkardı da biz bir anda böyle geldik ya. Acayip yerlere girdim çıktım bir anda. Özhan Canaydın Parkı diyor. Oğlum doğru mu geldik lan? Buranın ya solu ya sağıydı değil mi? Sağıymış. Motorları orada koyacak yer var mı ki acaba? Buraydı. Ha. <laughs>
Sert başka.
Yayından mı bakıyordun? <laughs> Hoş buldum. Ne haber?
Eyvallah, sana karşıya park et istiyorsan.
Şuraya mı? Tamam.
Sana ayırdım.
Eyvallah cansın. <laughs>
Aman dikkat. Bir ara.